Ekrana getirmiştik, hatırlayacaksınız, Antalya'da iki gencin hayatını kaybettiği scooter kazasını. Anlaşılan o ki biz Allah korusun daha bu scooter kazalarını ekrana getirmeye devam edeceğiz. Çünkü o kazalardan ders alınmıyor. Şimdi bu görüntüyü biz ekrana getirdiğimizde ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Bu kez Adana'da ibretlik bir görüntü, gerçekten öyle. Bir kadın, bir erkek ve kucaklarında da bir bebek ve bir scooter'ın üzerindeler. Yani kazaya resmen gel gel yapıyorlar.
Sadece kendilerini değil, minik bebeği de kucaklarına alıp tehlikeye attılar. Akan trafiğin içinde scooter'a binen çift bu kadarına da pes dedirtti. Görenlerin gözlerine inanamadığı görüntü Adana'da kayda geçti. İşlek caddedeki scooter'ın üstündeki çift yanlarına bebeklerini de almıştı. Şehrin en işlek caddesinde ölümle dans eden bu çift bir süre sonra gözden kayboldu. Antalya'da iki gencin scooter kazasında hayatını kaybetmesinin ardından ortaya çıkan bu görüntü sosyal medyada tepkilere neden oldu.
Biliyorsunuz zaten trafik kazalarında Türkiye dünya sıralamasında en üstlerde. Bir de bu scooterlarla yaşanan kazalar da eklenince buna Allah artık bizi korusun, hepimizi, evlatlarımızı korusun. Başka söylenecek hiçbir şey yok.